Zamanın birinde bir deli dumrul yaşarmış. Bir gün deli dumrul karşının üstüne bir köprü yaptırmış. Köprünün üstünden geçenlere 30 akçe, geçmeyenden döve döve 40 akçe alırmış. Bir gün köprüsünün yanından geçerken göçebe bir halkın ağladığını görmüş. Ve hemen atını atlayıp yanlarına gitmiş. Ve demiş ki, ula cahiller ne ağlarsınız, benim köprümün yakınlarında ne yas tutarsınız demiş. Köylüler demiş ki, yiğidimiz öldü ona ağlarız demiş. Deli Dumrul demiş ki, yiğidimizi kim öldürdü demiş. Köylüler demiş ki, aksakallı Azrail öldü demiş. Deli Dumrul Tanrı'ya demiş ki, Tanrı o Azrail'le görüşeyim, savaşayım, yiğidin canını kurtarayım demiş. Tanrı'ya bu sözler kötü gitmiş ve Azrail çağırmış. Bir gün Deli Dumrul yiğitleriyle yemek yerken Azrail'i görmüş. Gören gözleri görmez olmuş, tutan elleri tutmaz olmuş. Ve Azrail diyor, gören gözlerin görmez oldu, tutan ellerin tutmaz oldu. Sen nasıl bir şeysin demiş. Ve Azrail'e kılıcını uzatmış. Azrail hemen güvercin olup kaçmış. Ve Deli Dumrul da peşine takılmış. Yolda gördüğü bazı güvercinleri avlamış ama hiçbirinin çıkmamış. Sonra yolda giderken atıyla atı Azrail'i görmüş ve yere düşmüş. Ve Azrail tam canını alacakken Deli Dumrul'un aklı başına gelmiş ve demiş ki, Tanrı bana yardım et lütfen, canımı alacaksa Azrail'i sen al demiş. Azrail Tanrı'ya bu laflar güzel gitmiş ve şöyle demiş. Eğer başka birisinden can alabilirsen seni azat ederim demiş. Ve yola gitmiş, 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 babasının yanına gelmiş. Baba ben şöyle bir hata ettim, bana can verir misin demiş. Babası demiş ki, şeker tatlı can tatlı, sana canımı veremem demiş. Sonra gitmiş, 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 annesinin yanına gelmiş. Anne bana can verir misin, ben böyle bir hata ettim demiş. Annesi demiş ki, oğlum sana canımı veremem, zaten 5-10 günlük ömrüm kaldı demiş. Ve can da vermemiş. Ve diğer domuz son çaresini karısında aramış. Gitmiş, gitmiş, gitmiş. Karısına demiş ki, karım ben şöyle bir hata ettim, bana can bağışlar mısın demiş. Karısı demiş ki, tabii ki bağışlarım. Ailem vermedi sana can demiş. Derdumur evet vermedi demiş. Karısı demiş ki Derdumur'un, bir canın kıymeti mi olur? Canımı alsın demiş. Derdumur bunu üzülmüş ve şöyle demiş. Alacaksan canını ikimizin canını, almayacaksan ikimizin canını alma demiş. Tanrı'ya bu laflar güzel gitmiş ve şu Azrail'e şöyle demiş. Annesinin babasının canını al ve ikisine 140 yıl ömür ver demiş. Ve mutlu mesut.